Herkese merhaba, Dergilerin Kralı kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben geliyorum. Sizlere çok özel bir haberle karşınızdayız. Kanalımı beğendiyseniz bana destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olarak ve videomu paylaşarak. En önemli çiftlerden biri. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel son dönemde yaşadıkları aşklarla gündemde kalmayı başarıyor. Özellikle Barış Baktaş'ın kendisine olan derin sevgisini dile getiren ifadeleri Yağmur Yüksel'in dergi dünyasında büyük bir etkisi oldu. Barış Baktaş samimi açıklamalarıyla izleyicilerine ve takipçilerine duygu dolu bir yolculuk yaşattı. Barış Baktaş, kariyerinde büyük başarılar elde ettiğini belirterek, kalbi bir önceki günden farklı bir ritimle atmaya başladı. Yağmur Yüksel'le tanıştığımda, Baktaş, ilişkilerinin duygusal derinliğini şu sözlerle dile getirdi. Hiç bu kadar aşık olmamıştım. Ünlü oyuncu, Yağmur'un benimle olduğu her an. Her şey daha parlak ve daha anlamlı. Aşk bazen mümkün olmayan bir şeydir. Sözcüklerle ifade ediliyor ama hissettiğinizde her şeyin yolunda olduğunu anlıyorsunuz. Barış Baktaş ayrıca Yağmur Yüksel ile tanışma hikayesinin de oldukça ilginç olduğunu söyledi. Özel. Çiftin tanışması aslında bir tesadüf sonucu başladı. Fakat Baktaş bu karşılaşmanın bir şans oyunu olduğuna inandığını söyledi. Tanıştığımızda hayatımda önemli bir değişiklik hissettim. Hiç beklenmedik bir şey. İkimizin de aynı anda anlaştığı o anı hatırlıyorum, dedi. Barış'ın açıklamalarına yanıt veren Yağmur Yüksel, ona çok üzülüyorum. Barış'ın beni olduğum gibi kabul etmeniz beni çok mutlu ediyor. Aramızdaki duygusal bağ ve karşılıklı saygı çok güçlü. İlişkimizde. Baktaş'ya teşekkürlerini ileten sanatçı, o benim hayatımda çok değerli bir insan. Çift, aşklarının her geçen gün büyüdüğünü ve güzel bir gelecek kurmayı hayal ettiklerini söyledi. Birlikte Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel, büyük adımlar atmayı hedefliyor. Önümüzdeki yıllarda profesyonel ve özel hayatlarında. Baktaş, Yağmur ve ben çok heyecanlıyız. Gelecek için birlikte birçok projede yer almak ve hayatı birlikte yaşamak istiyoruz. Dergi dünyasında bilindiği üzere ünlü çiftin ilişkileri kapalı kapılar ardında yaşanıyor. Barış Baktaş ve Yağmur'un şeffaf duruşu Yüksel dikkat çekiyor. Çift, sosyal medyada birbirlerine olan aşklarını paylaşırken özel hayatlarını da çok doğal ve dürüst bir şekilde paylaşıyorlar. Yağmur Yüksel, şeffaflığın temel nedenini şöyle açıkladı: Hiçbir zaman böyle bir şey olmadı.
İlişkimizdeki sır. İnsanlar bizi tanıdıkça şunu fark ediyorlar ki bu ilişki dürüst ve gerçektir. Sevgimizi, şefkatimizi rahatlıkla paylaşabiliriz. Çift için birlikte geçirdikleri her anın ayrı bir anlamı var. Barış Baktaş şunları söyledi. Birlikte çok güzel bir tatil geçirdik. O tatil benim için dönüm noktasıydı. İlişkimizde birbirimizi yeniden keşfettik ve birbirimizi ne kadar sevdiğimizi fark ettik. Yağmur Yüksel ile geçirdiği en unutulmaz anlardan biri olarak görülüyor. Yağmur Yüksel, o anı unutamıyorum. Sevgi, G.